Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Donate Me oynayacağız. Bu oyunda bedava Robux kasabiliyorsunuz. Evet, doğru söylüyorum, Robux alabiliyorsunuz. Şimdi bir tane tezgah açıyorsunuz.
Geliyorum.
Ben burada bayağı bir Robux yaptım. Bunu salladım. Ona bakmayın, onu salladım. En yüksek sayı yaptım. Kimse alamaz tabii. Şu 5 Robux'lardan birisi Spider-Man elbisesi. İşte burada çocukların yanına gidip böyle takas yapabiliyoruz. Böyle bir şeyler de yazdım ben. Şimdi nasıl yaptığımızı göstereyim. Yanda bir tane soru işareti var. Ona tıklayın. Buna değil. Şu Vibe Tutorial'a tıklayın. Oyunun logosu. Tamam. Buraları geçin. Ama bu arada bunu Google'dan oynayanlar yapabiliyor sadece. Üst kısımda, bir dakika ben size daha iyi anlatmam için oyunun şeyine geldim. Üst kısımda bir create yeri var. Oraya basıyorsunuz. Böyle çıkıyor. Daha önceki videomdan da anlatmıştım zaten. Pases'e geliyorduk. Elbise yapmayı öyle göstermiştim. Ben onda Spider-Man. Ben şimdi tam bunları satıyorum. Bunları. Evet. Şimdi buradan Pases'e geliyorduk. Dosya seçe basıyoruz. Buradan bir şey seçiyoruz işte. Resmini koyuyoruz. Ben hangisinin resmini koyayım? Salim Dragon Mania. Olmuyor. Başka. Çektiğim uygulama olmuyor. Bir dakika arkadaşlar. Dosya seçi tekrardan basalım. Burada resimler vardı. Ekran görüntüleri. Şimdi ben buradan şey seçmiştim. Bunu buraya koydum. Buraya geliyorum, ismini yazıyorum. Orada zaten kaydedili görüyorsunuz şurada. Onun ismi burada kaydedili. Buraya geliyorsunuz. Black Spiderman yazıyorsunuz. Çünkü benimki black olduğu için Spiderman. Az önceki videomdan izleyip nasıl oraya dosyayı kaydedip buraya şey yaptığımı öğrenebilirsiniz. Şuraya şey koyacağım. Buraya rastgele bir şeyler atın. Donatemi. Donatemi.
Yazdım. Şey diyorum. Bak, gördüğünüz gibi oldu. Bu verify şeye tıklıyoruz işte. Şimdi bak, oldu diyor. Burada mavi gözüktüyse oldu. Aşağı iniyorum. Bakın. Buna sağ tık, sağ diyorum. Düzce tıklıyorum. Ondan sonra şuradaki üstteki şeye bastıktan sonra böyle bir şey çıkıyor. Buradan geri ismini değiştirebilirsiniz, ismini yanlış yazdıysanız. Buradakini de değiştirebiliyorsunuz bu arada. Sales'e tıklıyoruz. Buradaki şeyi açıyorsunuz. Ondan sonra geliyoruz. Buradaki Robux miktarını kaç yapıyorsunuz? Ben oradaki şey gerçekçi gibi durduğu için onu biraz 10 Robux'a iş yapacağım. Bayağı pahalı olduğuna eminim. Kimse alamayacağından da eminim. Benim şu anda bir Robux'um var. Görüyorsanız oyundan kazandım bu Robux'u da. Zaten hiç Robux'um yok. Oyuna hiç para harcamam ben. Şimdi buraya bir tane şey yazalım. Tamam. 8 yapalım ya. Aynen 8 Robux. Save dedikten sonra bu işlem bitiyor. Ama oyuna tekrardan böyle dönmeyin. Ondan sonra o sayfada tekrardan kalın. Home'ye basın. Oyun girdiğiniz için burada kalacaktır. Oyuna yeni sekmede bağlantı yeni sekmede aç diyeceksiniz. Burada gözükecek. Yüklensin. Girdik. Şimdi giriyor. Tamam, şimdi girsin. Ondan sonra işte adamlar bize o para şeylerle Robux falan ödeyecekler. Şimdi yeni tezgah alalım tekrardan. Ben 42 şey kasmıştım. Bakın gelmiş mi? Bakalım. Aynen, bakın gelmiş 8 Robux'luk. Benim olduğu için ben bakamıyorum. Böylece böyle Robux kasabilirsiniz. Bu arada Robux miktarı da 30 günden sonra geliyor. Şuradaki money yerine tıklayıp bakabilirsiniz. Past 30 days yazıyor. Size Robux ödeyenler için Summary'e girip Sales of Goods'a basıyorsunuz. Bana bu kişiler Robux ödemiş. Evet, buradan da görebiliyorsunuz. Yani bunlar ne bilmiyorum. Paris miydi? Yok. Summary. Şimdi buradan 7 dice'ı falan çeviremiyorsunuz. Tekrardan tıkladığınızda orası 30 gün oluyor. 30 gün sonra bekleyince işte Robux'unuz falan geliyor. Ve güzel anlattıysam kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.